Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda mebi Yayınları ayt-2 denemesi geometri çözümünü yapacağız. 27. soru. Erol adlı bir öğrenci bir daire üzerine çaplar çizerek daireyi 16 eş dilime ayırmıştır. Bu dilimlerin her biri merkez açı ölçüsünü şekilde gösterildiği gibi bir erol olarak adlandırmıştır. Bir parça bir erol, 16 parça 16 erol olur. 16 erol neye eşittir? 360 derecedir diyoruz. 16 erol 360 derece ise o zaman bir erol dediğimiz ifade 360 bölü 16 derece olur. Her iki tarafı 8'e böldüğümüz zaman 360 bölü 8 45. 16'yı da 8'e böldük 2, yani 45 bölü 2 derecedir. Şimdi 45 bölü 2 derece bir erolsa 5 derece 2 erol olur diyoruz. Soru bizden 120 derece olan açı kaç eroldur diyor. 45 derece 2 erolsa 120 derece x error olsun diyoruz. Buradan arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 5 çarpı x dediğimiz ifade 120 çarpı 2'den 240'a eşittir. Buradan x eşittir 240 bölü 45 olur. Sadeleştirme işlemini yaparsak her tarafı 15'e bölelim. 240'ı 15'e böldüğümüz zaman 16, 45'i de 15'e böldüğümüz zaman 3. X dediğimiz ifade 16 bölü 3 error'dur diyoruz. Yani 120 derece dediğimiz açı 16 bölü 3 error'dur. Birinci ifade doğrudur. İkinci ifade yanlış oluyor. Eksi 32 bölü 3 error diyor. Bunun esas ölçüsünü alalım. Yani 360 derece ekleyelim. 360 derece neydi? 16 error'du. Yani 16 error ekliyoruz. Eklediğimiz zaman 3 çarpı 16 48. 32 çıktığı zaman 16 olur. 16 error bölü 3 olur diyoruz. Yani bu ifade de 16 bölü 3 error'a eşittir. Yani bu ifade de nedir? Doğrudur. Cevap 1 ve 3'tür diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. 28. soru. 0 küçük x, x küçük 30 derece olmak üzere x ve y tümler açılardır. Olduğuna göre A, B, C sayıların doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Cos eksi x dediğimiz ifade arkadaşlar cos x'e eşittir diyoruz. Cos 2x var, bir de cos y var. Şimdi burada x 0 ile 30 arasında bir değer yazalım. 20 derece olsun x dediğimiz ifade. Yani A dediğimiz ifade cos 20 oluyor. Peki B dediğimiz ifade cos 2x'ti. X 20 yazarsak cos 40 olacaktır. C dediğimiz ifade de arkadaşlar x 20 olduğunda x ve y tümler açılardır diyor. X 20 ise o zaman tümler ne olur? 70 derece olur. C dediğimiz ifade de cos 70 oluyor arkadaşlar. Şimdi biz bunu sinüse çevirdiğimiz zaman cos 20 dediğimiz ifade sin 70'e eşittir diyoruz. Cos 40 dediğimiz ifade sin 50'ye eşittir. Cos 70 dediğimiz ifade de sin 20'ye eşittir diyoruz.
Şimdi sinüste arkadaşlar açı değeri büyüdükçe sinüs değeri de artacaktır. Yani açı değeri en büyük olan sin 70 en büyüktür arkadaşlar. Yani A büyüktür. Neden? Sin 50 yani B'den büyüktür. O da neden büyüktür? Sin 20 yani C'den büyüktür diyoruz. Büyüklük sıralaması A büyük B, B büyük C. O zaman küçüklük olarak da arkadaşlar C küçük B, B küçük A olur diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. 29. soruda arkadaşlar Özgür'ün boyunu 1.8 metre vermiş. Sinem'in boyunu 1.5 metre vermiş. Ve BAC açısının tanjantı 5 bölü 12 vermiş. Biz buradaki açı alfa dersek burası da alfa. Yani tanjant 2 alfa dediğimiz ifade 5 bölü 12 vermiş. Biz buradan tanjant alfanın değerini bulmaya çalışacağız. Öncelikle bir dik üçgen çizelim. Buradaki açımız 2 alfa açısı olsun. Tanjant 2 alfa 5 bölü 12 yani karşı dik kenar uzunluğu 5, komşu dik kenar uzunluğu 12 diyoruz. 5 12 ise bu uzunluk hipotenüs 13 olur diyoruz. Peki açıortayı çizdiğimiz zaman buradan yani alfaya alfa diye bölelim. Açıortayda kol taban orantılıydı 12'ye. 12K gelirse diyorum 13'e burası 13K gelir diyoruz. 12K ile 13K'nın toplamı 25K dediğimiz ifade 5'e eşittir. O zaman K eşittir 5 bölü 25'ten 1 bölü 5 olur. Peki tanjant alfayı küçük üçgende yazarsak tanjant alfa karşı dik kenar uzunluğu 12K bölü komşu dik kenar uzunluğu 12 diyoruz. 12 ile sadeleşir K oluyor. K dediğimiz ifade de 1 bölü 5'ti. Yani tanjant alfa 1 bölü 5'tir diyoruz. Peki biz burada arkadaşlar tanjant alfa 1 bölü 5 bulduk. Şimdi buradan bir dik üçgen şöyle çizersek 1.5 ise burası da 1.5 olur. O zaman yukarıya ne kalır? 2.1 kalır. Peki biz buradaki uzunluğu A dersek burası da A'dır. Hemen buradan tanjant alfa değerini yazarsak tanjant alfa dediğimiz ifade karşı bölü komşu yani karşı A bölü komşu 2.1 neye eşittir? 1 bölü 5'e eşittir diyoruz. Buradan A'yı çektiğimiz zaman A dediğimiz ifade 2.1 bölü 5 olacaktır. 10 ile genişletirsek 21 bölü 50 olur diyoruz. Peki diğer üçgene bakalım. Biz buradan da dikmeyi inersek 1.8 ise burası da 1.8 olur. O zaman yukarıya da ne kalır? 1.8 kalır diyoruz. Burası da B olsun diyoruz. Buradan tanjant değerini yazarsak tanjant alfa dediğimiz ifade karşı dik kenar uzunluğu B bölü komşu dik kenar uzunluğu 1.8 dediğimiz ifade yine 1 bölü 5'e eşittir. Buradan B dediğimiz ifade de arkadaşlar 1.8 bölü 5 oluyor. Bunu da 10 ile genişletirsek 18 bölü 50 olur. Soru bizden x dediğimiz ifade a artı b'yi istiyor. A dediğimiz ifade 21 bölü 50 idi. Artı diyoruz. B dediğimiz ifade de 18 bölü 50 idi. Toplarsak 21 artı 18 toplamı 39 bölü 50 oluyor. Bu 39 bölü 50 metredir. Metreyi santimetreye çevirirsek yani 1 metre 100 santimdir. Çarpı 100 dersek santimetre cinsinden bulmuş oluruz. 100 bölü 52'dir. 39 çarpı 2'den 78 santimdir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. 30. soru ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde arkadaşlar kökler toplamını yazmak istersek yani x1 artı x2 dediğimiz ifade eksi b bölü a'ya eşittir diyorduk. Peki kökler çarpımı neydi? X1 çarpı x2 dediğimiz ifade de c bölü a idi. X kare eksi ax artı b eşittir 0 denkleminde kökler toplamı dediğimiz zaman eksi eksi a bölü 1 diyorduk. Yani a diyoruz. Kökler toplamı burada a neye eşittir? Tanjant 70'te tanjant 40'ın toplamı idi. Kökler çarpımı da burada b bölü 1 oluyor. Yani b oluyor. B de arkadaşlar kökler çarpımı tanjant 70'te tanjant 40'ın çarpımına eşittir diyoruz. Buradan soru bizden a bölü b oranını istiyor. Bunu biz 1 bölü tanjant 70 artı 1 bölü tanjant 40 olarak yazabiliriz. 1 bölü tan 70 kot 70 olarak yazabiliriz. 1 bölü tan 40 da kot 40'a eşittir. Kotanjant 70'i de biz cos 70 bölü sin 70 olarak yazarız. Artı kotanjant 40 da cos 40 bölü sin 40 olarak yazarız. Şimdi paydayı eşitlersek yani burasını sin 40 ile burasını da sin 70 ile çarparsak sin 40 çarpı sin 70 artı diyoruz sin 70 çarpı cos 40 diyoruz. Bölü diyoruz. Sin 70 çarpı sin 40 olur diyoruz. Yukarıya dikkat edersek sinüs 40 artı 70'in açılımı oluyor. Sinüs 110 olarak yazalım. 40 artı 70 110'dur. Sin 110 bölü ne oldu? Sin 40 bölü sin 70 oldu. Burada da arkadaşlar sin 110 dediğimiz ifade sin 70'e eşit. Hemen sin 110'a sin 70 olarak yazalım. Bölü sin 40 çarpı sin 70 diyoruz. Burada arkadaşlar sin 70'ler birbirini götürür. Ne kalır? 1 bölü sin 40 kalır. 1 bölü sinüs 40 da kosekant 40'a eşittir diyoruz. Cevap E şıkkıdır. 31. soru. Aşağıda dik koordinat düzlemindeki birim çember üzerinde ABC üçgeni verilmiştir. ACB açısı alfa derece olduğuna göre AD çarpı AC değeri alfa türünden aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Öncelikle birim çemberde yarıçap bir birimdir. Burası da bir birimdir. Bir de çapı gören çevre açı 90 derece olduğunda burası 90 derecedir diyoruz. Peki ABC üçgeninde biz cos alfa değerini yazarsak büyük üçgende cos alfa eşittir diyoruz. Komşu dik kenar uzunluk AC bölü diyoruz. Hipotenüs uzunluk 2 diyoruz. Buradan AC uzunluğu 2 cos alfaya eşittir diyoruz. Buradaki küçük üçgende de Cos alfa değerini yazarsak cos alfa neye eşittir? Komşu dik kenar uzunluk 1 bölü hipotenüs uzunluk DC oluyor. 1 bölü DC. Buradan DC'yi çektiğim zaman DC uzunluğu 1 bölü cos alfadır diyoruz. Şimdi dikkat edelim. Soru bizden AD çarpı AC değeri diyor. AC'yi biliyoruz. AC 2 cos alfadır. DC'yi bulduk 1 bölü cos alfa diye. AD'yi bulabiliriz arkadaşlar. AC'den biz DC'yi çıkarttığımız zaman AD'yi bulabiliyoruz. AC uzunluğu 2 cos alfa diyoruz. Eksi DC uzunluğu 1 bölü cos alfa diyoruz. Çıkarttığımız zaman fark neye eşittir diyoruz? AD'ye eşittir diyoruz. 2 cos kare alfa eksi 1 bölü cos alfa diyoruz. Bu ifade AD'ye eşittir diyoruz. 2 cos kare alfa eksi 1 de arkadaşlar cos 2 alfanın açılımıdır. Cos 2 alfa bölü cos alfadır diyoruz. AD uzunluğu cos 2 alfa bölü cos alfa diyoruz. Çarpı AC değeri. AC de arkadaşlar 2 cos alfaydı. Bunların çarpımını yaparsak arkadaşlar burada dikkat edersek cos alfalar birbirini götürür. Cos 2 alfa olur diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. 32. soru. Aşağıdaki ABC üçgeninde D eleman BC'dir. BDE açısı x derece ve DAC açısı y derecedir. Buna göre x bölü y oranı kaçtır diyor. Öncelikle burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Harflendirme yaparsak buradaki açı alfa dediğimiz zaman burası da alfa olur. Bir üçgende iki iç açının toplam dış açı 2 alfadır. Burada da yine ikizkenar üçgen var. Dolayısıyla buradaki açı da 2 alfa olur diyoruz. Daha sonra arkadaşlar dikkat edersek burada AB kenarı ve BC kenarlar dikkat edelim eşit. Dolayısıyla burada da bir ikizkenar üçgenimiz var. Burası alfa artı y ise buradaki açı da alfa artı y olur diyoruz. İkizkenarda buradaki taban açılar eşitti. Peki şimdi buradaki üçgene baktığımız zaman iki iç açının toplamı diyoruz. Bir dış açıya eşittir. Yani iki iç açı y ile alfa artı y'nin toplamı diyoruz. Y artı alfa artı y toplamı. Kendisine komşu olmayan dış açı x artı alfaya eşittir diyoruz. Eşitliğin her iki tarafında alfalar gider. X dediğimiz ifade 2y açısına eşittir diyoruz. Soru bizden x bölü y oranı diyor. X bölü y dediğimiz ifade 2'dir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 33. soru. Soruya bakarsak inilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölmüş. O zaman burada bir ikizkenar üçgenimiz vardır. A ile D noktalarını birleştirecek. AD ve DC uzunlukları eşit olur diyoruz. 6, 8 ise bu uzunluk 10. Aynı şekilde DC uzunluğu da 10 diyoruz. Harflendirme yapalım. Buradaki açı alfa diyelim.
Burası da ikizkenardan alfa. 2 iç açı bir dış açı eşittir. Buradaki açı 2 alfa olur diyoruz. Şimdi dikkat edelim. Buradaki açı alfa, buradaki açı 2 alfa. Biz burada 2 alfayı da 2'ye böldüğümüz zaman bu şekilde, yani alfaya alfa diye bölelim. Dikkat edersek burada bir açıortay oluştu. Açıortay da kolların oranı, yani 6'nın 10'a oranı diyoruz. Tabanların oranına eşittir. 6 bölü 10 3 bölü 5'ti. O zaman tabanlar da 3 bölü 5 olacak. 8 de 3'e 5 diye bölünür diyoruz. Şimdi harflendirmeye devam edersek arkadaşlar alfa 90, buradaki açı beta diyelim. Aynı şekilde alfa 90'dan buradaki açı da beta olur diyoruz. Soru bizden DE uzunluğunu istiyordu. DE uzunluğu x olsun diyorum. İki üçgende arkadaşlar benzerlik yazarsak küçük üçgende alfayı gören 3 bölü büyük üçgende alfayı gören x diyoruz. Eşittir diyoruz. 3 6 ise buradaki hipotenüs uzunluğu 3 kök 5 olur. Sonra küçük üçgende 90'ı gören uzunluk 3 kök 5 bölü büyük üçgende 90'ı gören uzunluk 10 diyoruz. Burada dikkat edersek üçler birbirini sadeleştirir. İçler dışlar çarpımı yaparsa x çarpı kök 5 dediğimiz ifade 10'a eşittir diyoruz. Buradan x eşittir 10 bölü kök 5 olur. 10 bölü kök 5 de 2 kök 5'e eşittir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. 34. soru. Aşağıdaki şekilde ABC dik üçgeninin ağırlık merkezi G noktasıdır. Şimdi ağırlık merkezinden geçen doğru tabanı iki eşit parça bölüyordu. EC uzunluğu 15 ise BE uzunluğu da 15'tir diyoruz. 90 derece var. Tabanda iki kenar eşit 15'e 15. Muhteşemden dolayı bu üçüncü kenarda eşittir. Burası da 15'tir diyoruz. Şimdi ağırlık merkezinde 1'e 2 oranı vardı. Yani ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı K ise köşeye olan uzaklığı 2K idi arkadaşlar. Peki biz A noktasından da dikme inersek burada bir temel benzerlik yazabiliriz. Benzerlik oranı nedir? K'nın 3K'ya oranı, yani 1 bölü 3'tür benzerlik oranı eşittir. Buradaki yükseklik 3 bölü diyoruz. Buradaki yükseklik h diyelim. 3 bölü h oranına eşittir. İçler dışlar çarpımından h dediğimiz ifade 9'dur diyoruz. Şimdi h'ı bulduk arkadaşlar 9. Burası 9, bu uzunluk 15'tir. Buradaki uzunluk kaç olur? 12 olur diyoruz. 9, 12'den 15 oluyordu. Peki BE uzunluğu 15'ti. 12'si buraya ne kalır? 3 kalır diyoruz. Şimdi buradan Pisagor bağıntısını yazabiliriz. X kare neye eşittir? 3'ün karesi artı 9'un karesinin toplamına eşittir. X kare eşittir 9'un karesi 81, 3'ün karesi de 9'dan 90'dır.
90 da 9 çarpı 10 olarak yazabiliriz. Şimdi her iki tarafın karekökünü alırsak x eşittir diyoruz. 3 kök 10 birimdir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 35. soru. Ön yüzü beyaz, arka yüzü mavi dik yamuk şeklindeki karton şekil 1'de gösterilmiştir. Bu karton şekil 1'de verilen ABCD dik yamuğu, şekil 1'de verilen ABCD dik yamuğu EC boyunca katlandığında şekil 2'deki gibi D noktası F noktası ile çakışmaktadır diyor. Öncelikle arkadaşlar katlanmış şekli biz tekrar açarsak bu şekilde açalım. Buradaki D noktası katlanıyor, buraya geliyor. Burası da D noktası. Ben buraya X dersem buradaki uzunlukta X oluyor. AD uzunluğu 9 vermişti. O zaman buraya 9 eksi X kalır. BC uzunluğu da 12 vermişti. Burası da 12 yazalım. Şimdi katlanma noktasında burada açıortay oluşacaktır. Yani ben buradaki açıya alfa dersem burası da nedir? Alfadır diyoruz. Ve soruda dikkat edersek AF, FB uzunlukları birbirine eşit vermiş. Burasını uzattığımız zaman burada dikkat edersek kelebek benzerliği oluşuyor. 1'e 1 oran var. X'e burası da X olur. 9 eksi X'e burası da 9 eksi X olur diyoruz. Şimdi alfa alfaydı. Z kuralından dolayı buradaki açıda ne? Alfa. Dikkat eden burada bir ikizkenar üçgen var. Burada alfayı gören uzunlukla burada alfayı gören bu uzunluklar eşittir. Yani 2x uzunluğu 9 ile 12'nin toplamı 21 eksi x'e eşittir diyoruz. Eksi x'i diğer tarafa aldık. 3x dediğimiz ifade 21'dir. 3'e böldüğümüz zaman x eşittir 7'dir diyoruz. Soru bizden FE uzunluğu kaç birimdir diyor. FE uzunluğu x istiyor. Cevap 7'dir diyoruz. 36. soru. Aşağıda aynı merkezi iki daire ile oluşturulmuş kahverengi bir halka verilmiştir. Kahverengi boyalı halkanın alanı 9 pi santimetre karedir diyor. Öncelikle merkez aldık. Merkeze teğetin değdiği nokta birleştirirsek yarıçap teğet doğrusuna diktir diyoruz. Büyük dairenin yarıçapına R1 diyelim. Küçük dairenin yarıçapına da R2 diyelim. Burasında x dersek. Burada Pisagor bağıntısını yazarsak x kare artı R2'nin karesi eşittir R1'in karesine eşittir diyoruz. Buradan x kare eşittir diyoruz. R2'nin karesini diğer tarafa alıyorum. R1 kare eksi R2 kare olur diyoruz. Şimdi kahverengi boyalı bölgenin alanını bulmak için büyük dairenin alanından yani pi çarpı diyoruz R1'in karesinden eksi küçük dairenin alanı pi çarpı R2'nin karesini çıkarmamız lazım diyoruz. Bu ifade neye eşittir? Aradaki daire halkasının alanı 9pi'ye eşittir diyoruz. Eşitliğin her iki tarafında pi'ler sadeleştirirsek R1 kare eksi R2 kare dediğimiz ifade 9'a eşittir diyoruz. R1 kare eksi R2 kare x kareye eşittir. Ne oldu? X kare eşittir 9 oldu. Buradan x eşittir 3'tür diyoruz. X'e 3 değerini yazdık arkadaşlar. Şimdi dikkat edersek merkezden girişe dikme girişi iki eşit parça bölüyordu. 3 ise burası da 3'tür.
AB uzunluğu 6 santimdir diyoruz. Cevap E şıkkıdır diyoruz. 37. soru. Dik koordinat düzleminde bir kenarı x ekseni üzerinde olan bir kare birinci bölgede bulunmaktadır. Bu şekilde bir karemiz birinci bölgede bulunuyor. X ekseni üzerinde bir kenarı. Karenin x ekseni üzerinde olan köşelerinden orijine en uzak köşesi 6'ya 0'dır. Yani buradaki noktamızın koordinatını 6'ya 0 noktası vermiş. Kare x ekseni üzerindeki köşe noktalarından bir etrafında pozitif yönde 30 derece döndürüldüğünde köşe noktalarından biri y ekseni üzerine gelmektedir. X ekseni üzerindeki bir köşe etrafında 30 derece döndürüyor arkadaşlar. Diğer köşe y ekseni üzerine gelmektedir diyor. Yani buradaki uzunluk dönüp buraya geliyor. Kaç derece dönüyor? 30 derece dönüyor. 30 buradaki açı 60 olur. 60 90'dan dolayı buradaki açı 30 olur diyoruz. Şimdi burada 30'u gören A dersek 90'ı gören 2A'dır. Aynı şekilde burası da 2A'dır. Karenin bir kenarı nedir? 2A'dır. Dolayısıyla buradaki uzunluk 3A dediğimiz ifade 6 eşittir, A eşittir 2'dir diyoruz. A'yı 2 değerini yazdığımız zaman karenin bir kenarı 4 oldu. Burası da 4 oldu. Buna göre döndürme işleminden sonra oluşan karenin x eksenine en uzak köşesinin koordinatlar farkı en çok kaçtır diyor. Döndürdüğümüz zaman bu şekilde alacak. X eksenine en uzak köşe, yani buradaki köşenin koordinatlar farkı en çok kaçtır diyor. Karenin bir kenarı arkadaşlar 4 diye yazarım. Bunun uzunluklar 4, 4 diye yazdık. Ve buradaki açı kaç derece oluyor da 60 derece. Bunu da yazalım. Burası 60. 90'dan buradaki açı 30 olur. Aynı şekilde 30 90'dan dolayı buradaki açı da 60 olur. Buradan da dikmeyi inersek buradan da 60 90 30 olur diyoruz. Şimdi 30 60 90 özel üçgenini kullanırsak 90'ı gören 4 ise 30'u gören 2 de 60'ı gören 2 kök 3'tür. Burada 90'ı gören 4 ise 30'u gören 2, 60'ı gören 2 kök 3'tür diyoruz. Şimdi bu noktanın arkadaşlar x'i nedir? 2 kök 3'tür. Y'si nedir arkadaşlar? Y de 2 artı 2 kök 3'tür. Yani 2 kök 3 artı 2'dir diyoruz. Şimdi bu noktanın koordinatlar farkı en çok kaçtır diyor. 2 kök 3 artı 2'den 2 kök 3'ün farkını istiyor. En çok 2'dir diyoruz. Cevap C şıkkıdır. 38. soru. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir mx artı n ile y eşittir 2x artı n doğrulan grafikleri verilmiştir. Buna göre m kaçtır diyor. Öncelikle mavi doğruya baktığımız zaman mavi doğrunun eğimi 2 vermiş. Eğimi nedir? Doğrunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının tanjantıdır. Buradaki açının tanjantıdır.
Yani tanjant y dediğimiz ifade arkadaşlar 2 olacak. Tanjant y 2 ne demektir? Karşı bölü komşu demektir. Karşı dik kenar uzunluğa 2 birim dersek komşu dik kenar uzunluk 1 birim olacaktır diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar biz buradaki açıya alfa dersek buradaki açı da alfadır. Buradaki tanjant alfa değerini yazarsak tanjant alfa da karşı bölü komşudan 1 bölü 2 olur diyoruz. Tanjant 2 alfa değerini yazarsak arkadaşlar tanjant 2 alfa 2 çarpı tanjant alfa bölü 1 eksi tanjant kare alfa diye yazıyorduk. Buradan arkadaşlar 2 çarpı tanjant alfa 1 bölü 2 bulmuştuk. Bölü diyoruz. 1 eksi diyoruz. Tanjant kare alfa. Tanjant alfa 1 bölü 2'nin karesi de 1 bölü 4 diyoruz. Burada 2 ile sadeleşir. Yukarıda 1 olur. Aşağıda da 1 eksi 1 bölü 4'ten 3 bölü 4'tür diyoruz. Bu ifade de arkadaşlar 4 bölü 3 olur diyoruz. Şimdi tanjant 2 alfa dikkat edersek 4 bölü 3 bu ne demektir? Karşı dik kenar uzunluğa biz 4 dersek komşu dik kenar uzunluk 3 olacaktır diyoruz. Şimdi y eşittir mx artı n doğrusuna baktığımız zaman bu doğrunun da x ekseniyle yaptığı açı buradaki açıdır. Buradaki açının tanjantı, yani ben buraya beta dersem tanjant beta dediğimiz ifade arkadaşlar bize m'i veriyordu. Burada m de arkadaşlar karşı bölü komşudur. Karşı dik kenar uzunluk 3, komşu dik kenar uzunluk 4'ten m eşittir 3 bölü 4'tür diyoruz. Cevap B şıkkıdır. 39. soru. C büyük 0 olmak üzere merkezi eksi C'ye 0 noktası olan bir çemberin x ekseni üzerindeki kesim noktalarından biri 2'ye 0'dır. X ekseni üzerindeki kesim noktalarından biri burası 2'ye 0 vermiş ve merkez koordinat da buradaki koordinatta eksi C'ye 0 noktası vermiş. Bu ne demektir? Buradaki uzaklık C birimdir. Burası da 2 idi. C artı 2 ise yarıçap C artı 2 diye yazalım. Bu çemberin y ekseni kestiği noktalar arasındaki uzaklık 16 birim vermiş. O zaman buradaki uzaklıklar 8, burası da 8 olur diyoruz. Şimdi buradaki dik üçgende 8, C, C artı 2 bu hangi özel üçgene uyar? 8, 15, 17 özel üçgenine uyar arkadaşlar. Burada C dediğimiz ifade 15. Burası da nedir? 17 diyoruz. Şimdi merkez koordinatı arkadaşlar eksi 15'e 0 noktası oldu. Yarıçapta nedir? 17 oldu. Bu çemberin denklemini yazarsak x eksi eksi 15 yani x artı 15'in karesi diyoruz. Artı y eksi 0'ın karesi yani y kare diyoruz. Eşittir. Aradaki uzaklık 17'nin karesi ne eşittir diyoruz. Bunun açılımını yazarsak birincinin karesi x kare Sonra birinci ile ikinci çarpının iki katından 30x artı 15'in karesi 225 olacaktır. Artı bir de ne var? Y kare var. Eşittir. 17'nin karesi de 289'a eşittir diyoruz. Buradan x kare artı 30x diyoruz. Artı y kare dediğimiz ifade eşittir diyoruz. 225'i de diğer tarafa alırsak 289 eksi 225 olacaktır. Bunların farkı da 64'e eşittir diyoruz. Cevabımız arkadaşlar x kare artı y kare artı 30x eşittir 64 olarak arkadaşlar cevap C şıkkıdır diyoruz. 40. soru. Bir silindirin içine tabanı silindirin üst tabanı ile çakışacak şekilde bir dik koni yerleştirilmiştir. Koni dik duru konumda iken yüksekliğin yarısına kadar su doldurmuş ve bu suyun yüksekliği 8 santim olarak ölçülmüştür. Buradaki suyun yüksekliğini 8 vermiş. Uzatalım arkadaşlar burasını. Burada 1'e 1 oran var. 8 ise burası da 8 olur diyoruz. Peki koninin yarıçapına burada R dersek, burada silindirin yarıçapı benzerlik oranı 1 bölü 2 olduğundan dolayı 2R olur diyoruz. Aynı şekilde buradaki silindirin yarıçapı ne? 2R. Daha sonra koninin ucu delinerek içindeki bütün su silindirin tabanına boşaltılıyor. Burada üç uç kısım deliniyor. Buradaki suyun tamamı silindirin içine bu şekilde boşaltılıyor. Silindirde bulunan suyun yüksekliği, buradaki su yüksekliği h kaç santimdir diyor. Önce buradaki ve suyun hacmini yazalım arkadaşlar. Ve su hacmi eşittir diyoruz. Koninin hacmi taban alanı diyoruz. Pi r kare diyoruz. Çarpı yükseklik 8 diyoruz. Bölü 3 olur diyoruz. Bu su buraya boşaltılıyor. Buradaki suyun hacmine ne olur? Eşit olur. Buradaki suyun hacmi de arkadaşlar V su eşittir diyoruz. Silindirin hacmi taban alanı pi çarpı 2R'nin karesi 4R kare olur diyoruz. Çarpı yükseklik diyoruz. Buradaki ifademiz pi r kare çarpı 8 bölü 3'e eşittir diyoruz. Burada arkadaşlar dikkat edersek pi r kareler birbirini götürecektir. 4'ler de burada birbirini götürür. 8'i 4'e böldük. Burası 2 oldu. H eşittir 2 bölü 3 santimdir diyoruz. Cevap C şıkkıdır.